Oyun NET TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival serimize başlıyoruz ve yanımda Drackles var. Hoş geldin Drackles.
Hoş bulduk abi. Arkadaşlar bugün yeni bir kanal açma kararı aldım. Ve bu kanalda Minecraft oynamayı düşünüyorum. Şimdi abimle birlikte Survival serisine başlayacağım. Bakalım
Biraz zaman da geçti. Yavaştan başlayalım hem konuşurken.
hem konuşurken evet başlayalım. Uzun <laughs> zamandır oynamıyorduk. Hem birlikte
Valla ben Minecraft oynamayalı bir 3 sene <laughs> olmuştur herhalde.
benim de o civarlarda uzun zamandır oynamıyoruz çünkü.
Şu koyunları alıyorum ben de. Bir yatak yaparız ilk şeyde.
Aynen. Koyunlar lazım. Şansımıza da koyunlar var bir sürü.
Bayağı var. Ben 3 tane topladım bile.
Ben de 3 tane toplayıp hemen bırakacağım. Arkadaşlar şimdi Minecraft serisine devam edeceğiz survival olarak. İlerleyen zamanlarda sizin desteklerinizle tabii ki farklı içerikler de gelebilir. Desteklerinizi esirgemeyin.
Aynen öyle arkadaşlar. Biliyorsunuz şu an benim kanalımda abonelerin çoğu My Summer Car sayesinde. Belki bakarsınız My Summer Car sezon 2'de başlatabiliriz.
Vallahi özledik. İnşallah görürüz.
Şu oyun My Summer Car online stabil olsa var ya.
Evet çok eğlenceli olur. Birlikte araba toplamak falan.
Vallahi çok iyi olur. Biz bir ağaç alalım da hemen taşa geçelim.
Evet bir maden yapalım seri. Crafting table yaptım ben, yaptın mı sen?
Yakınlarda ağaç var mı?
Var bak bu tarafta.
Ben şöyle bir karşıya geçeyim. Bu arada arkadaşlar bende shader var. Eğer hoşunuza giderse kalsın. Kötü diyorsanız kaldırabiliriz shader'ı. Ya da önereceğiniz shader'lar varsa onları da kullanabiliriz.
Bende de tam tersi shader yok ama isterseniz shader kullanabilirim.
Bu arada ikimiz de video çekiyoruz.
Önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
İki kanaldan da bakabilirsiniz.
Açıklamada koyarız zaten.
Şimdi bu kadar ağaç yeter. Böyle bırakmayı da sevmiyorum ağaçları aslında. Havada uçuyor.
Evet ben de hiç sevmiyorum. Genelde hep kırarım balta yapıp.
Crafting gerçi yapmışsın sen. Neyse bendeki dursun.
Ben yap.
Ev yaptığımızda oraya koyarız.
Aynen. Hemen yerden bir taş kazayım. Kazma, balta her şeyi yapalım.
Bu ara Seven Days to Die oynadığım için bütün kontroller oradaki gibi oynuyorum. Çok değişik geliyor bazen.
<laughs>
Aa, köpek var iki tane.
Alışırız ya. Uzun zamandır oynamıyoruz ikimiz de.
İki tane köpek var da kemiğimiz yok.
Evcil hayvan sahibi olacağız gibi ilerleyen bölümlerde bakalım.
Alırız ya. Gece olsun da bir iskelet keser alırız.
Akşam da olmaya başladı.
Aynen, biz biraz geç başladık videoya.
Evet.
Dünya ilerledi. Burası şu an çok karanlık büyük ihtimal ama videoda hiçbir şey gözükmüyor olabilir. Çok fazla burada takılmayayım. Meşalemiz yok çünkü.
Bakayım parlaklık full ama umarım iyi gözüküyordur videoda.
Parlaklık ben de bakayım. Aynen.
Tabii şimdi ilk video İlerleyen bölümlerde kesinlikle ayarlar düzeltilir yani.
Yorumlara yazarsınız arkadaşlar, iyi veya kötü ne var ne yok. Ona göre biz de kendimizi geliştirmeye devam ederiz.
Şimdi ilk bölümlük küçük bir ev yaparız. Diğer bölümden devam ederiz diye düşünüyorum.
Aynen öyle yaparız da benim çok karanlık oldu ekran. Yani ben görebiliyorum ama videoda gözükmeyebilir. Şöyle bir kömür yapayım.
Ama bir ayar çekilir ya. Filtre mitreden parlaklık açarsın artık.
Elime meşale alayım. Hatta şöyle bir kılıç yapalım.
Kömür varsa bana da atar mısın?
Kömür bir tane yaptım.
Veya meşale. Sol elimi alayım.
Yapıyorum. Meşale al.
Sağ olasın.
Şimdi
Birazcık taş şey yapayım. Madenliyim.
böyle kılıç yapayım, kürek yapayım, balta yapayım. Başka da bir şeye gerek yok şimdilik. Şunları şöyle bir dizelim. Tahta kazmayla işimiz yok. Yatak yapabiliriz aslında. Direkt uyuyabiliriz. Bilmiyorum.
Evet, sabah olmasını sağlayabiliriz uyuyup. Zombiler de yok sanırım yakında.
Ayarlar ne şu an acaba? Bir kontrol etsene.
Vallahi zombiler var. Normalde muhtemelen.
Ha, tamam. Hiç göremeyince dedim acaba Peaceful'da falan mı?
Peaceful olsa acıkmayız gerçi.
O da var da. Lan nasıl vuruyor? Aa, Creeper. Nasıl patladın ya o kadar yakında?
Patladı.
Şey yakında diyorum, uzaktan.
Bakalım bu seride bir sürü planlarımız var. İşte sistemler olur. Daha eğlenceli şeyler olur.
Redstone üzerine yoğunlaşmayı deneyeceğiz. İnşallah öyle gider tabii de. Bakalım bu bir de şey yeni sürümler neler değişik neler yeni hiçbir bilgimiz yok şu anda. Onları da öğreneceğiz yavaş yavaş.
Ya aslında amacımız sizinle birlikte keşfetmek.
Çok şey değişmiş çünkü gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ne yapalım, bir ev yapalım mı?
Yapabiliriz.
Daha gündüz yatak yapıp uyusak bence daha mantıklı.
Öyle de yapabiliriz. Sabah olsun, bir yer arayalım, ev yapalım o zaman.
Bence de öyle yapalım.
Neredesin sen?
Crafting'in yanındayım ben, yaptım. Öyle bir şey yapsak.
Açlığım da bayağı yükselmiş.
Kömür bulamadık ya. Şöyle odunları yakayım.
En kötü odunlarla evet.
Gel burada.
Koşamıyorum bile açlıktan.
Burada yatabilir miyiz? Ha.
Yatak yapayım ben de.
Uyuyalım da bir sabah olsun hemen. Olmayacak sandım ben. Oo.
<laughs> Evet, uzun sürdü.
Parladı.
Güzel oldu şimdi.
Ha, yemek al. Bir tanesini atayım.
Yiyeceğim zaten hemen.
Kömür bulsak mı ya?
Bakalım.
Bence dolaşalım, açıkta bir yerde buluruz.
Ya da dolaşırken evet, tam onu diyecektim. Daha kolay olur.
Bunları da alırsın.
Bunlar karpuz muydu?
Bir tane daha pişecek.
Karpuzmuş. Tarla için lazım olur. Alayım biraz.
Kırdım yatakı. <laughs> Yatağı falan.
<laughs> Ben de aynı şekilde kırdım. Ben biraz karpuz topladım.
Fırını da ocağı da aldım.
Kullanırız.
Crafting'i de aldım. Gidelim hadi. Yemek al bir tane daha.
Şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Nereye doğru?
Bu tarafa doğru gidelim bence.
Ormanın içine mi girelim?
Belki boşluk vardı ya da o tarafa doğru gidebiliriz.
Spawn chunk'ımızı da bu arada yani evi oraya kursak daha mantıklı olur çünkü redstone olayına girersek orada çalışması daha mantıklı olur.
Yakını. Belki güncellemeyle değişmiştir.
Sanmıyorum ama spawn chunk'ı değiştiririz ya da <laughs> oluyorsa.
Tamam öyle yapalım. Tamam öyle yapalım. Geri mi dönelim?
Doğduğumuz yer spawn chunk'ta, onu hesaplamayı şu an hatırlamıyorum. Nasıl hesaplıyorduk? Videolarına bakarız, bir izleriz. Şu açık alan değil mi bizim doğduğumuz yer? Karşımız.
Evet.
Oraya mı kurulsak, ne yapsak? Orada da hiç ağaç yok.
Şimdi bölüm bölüm nasıl geliştiğimizi de göreceğiz bakalım. <laughs> Beraber öğreneceğiz.
Vallahi şöyle bir bilemedim.
Neye göre ki?
Gidelim mi karşıya bir? Şurada mağara mı var?
Gidelim.
Maden mi var?
Bu taraflarda çok ağaç yok galiba.
Ha, şeymiş. Göl. Kömür de göremiyorum hiç. Dışarıda. Bunları da keseyim.
Allah bana <laughs> vurdu.
<laughs> Biraz gitti. PvP açıkmış.
Onu da kapatmak lazım aslında.
Ne oldu lan? Kırıldı mı bir şey?
Kazmam kırıldı. Baltam kırıldı.
Sen kılıç falan yapmadın mı?
Yok, baltayla vuruyordum.
Aa, burada çöl var karşıda.
Crafting table'ı koysana, yapayım hemen.
Şu domuzları keseyim beklerken seni.
Tamam.
Bayağı hayvan varmış bu şeyde. Dünyada.
Tamam gidebiliriz. Umarım ev yaptıktan sonra buluruz bunları. <laughs> Genelde ev yaptıktan sonra bulamıyorduk eskiden.
Buluruz ya, buluruz.
Ama yemek sıkıntımız yok en azından şu an.
Evet, iyi oldu bu. Ama nereye yerleşeceğimizi hala bulamadık ya. İlk bölümden yerleşmek mantıklı mı peki?
Çöl biyomu herhalde burası. Yani gezebiliriz aslında bu şekilde.
Biraz gezgin bir seri mi yapsak?
Olabilir.
Böyle çok boş bir yere de yerleşmek istemiyorum. Ağaçlar falan olsun etrafımızda. Bence.
Ya ormanın içi gibi düşünelim ama çok dolu olmayan bir yer değil mi?
Yani. Sana yine mi vurdum ben?
Ağaçları kırıp bilmiyorum, görmedim, anlamadım yani.
<laughs> Aa bak. Mağara var.
Ha, burada vardır kömür.
O benim shader bir hareketlendi. Bir şeyler oluyor. Kömür var burada.
Ah güzel.
Nasıl alacağız onu?
Sen oraya al o zaman. Aa, demir.
Ben alıyorum.
Maden girişi yaptık. <laughs> Videoya madenle giriş yaptık.
Bol madenli.
Şunlar da demir mi? Buradakiler demir, evet.
Aa, redstone var. Neydi? Redstone mu deniyordu ona? O kadar <laughs> uzun zamandır oynamıyoruz ki.
<laughs>
Unuttum artık ismini. Demirleri alıyorum ben.
Bayağı bir çıktı galiba buradan bakayım.
Evet. 8 tane çıktı bana.
Sen aşağı bayağı indin galiba.
Evet. Bir sürü demir var. Bu lavı kapatayım mı?
Dursun ya, lazım olabilir. Böyle aşağı doğru kazmayın derler Minecraft'ta ama bak böyle olur işte.
Redstone demir kazmayla alıyorduk sanırım.
Biz madene girdik de böyle hiçbir şeyimiz yok. Canımız az, açız. Açım.
Açım. Aç.
What's your name? Açım.
<laughs>
Yalnız mağara fena ha.
Evet, güzelmiş.
Zombilere bak. Of of of. Aşağısı full lav.
Oo, ben yanlış bir şey yaptım.
Mekana bak, bir tane ok atsalar burada içimizden geçerler. Lavı odunla kapatayım. <laughs> Şöyle. Bunlar ne lan? Ha, demir. Farklı tekstürde.
Garip garip bir sürü blok var.
Bu ne mesela? Ham demir bloğu. İlk defa görüyorum var ya.
Altın var. Oo, bir sürü demir var burada.
Ham demir bloğu neymiş lan?
Aslında ocak var değil mi sende? Bir tane 3 kazma yapsak şu redstone'u alalım ya bence.
Var. Dışarıdan da motor geçti.
<laughs> Aa, kömür yok ki.
Ne yapalım? Kömür nasıl yok?
Demir pişirip redstone'u alalım diyorum.
Sen almadın mı kömürleri?
Ha, bende varmış, doğru.
Bir tane daha şey yapayım, ocak yapayım. Orada da yemek pişirelim.
Pişsin bari.
Redstone değil de demirleri pişir.
Ha, demek istediğim demirleri pişirip kazma yapıp redstone'u alalım dedim.
Şurada da yemek pişsin. İlk evimiz maden oldu galiba.
Evet.
Aa, zombi.
O sırada bu demirleri alayım.
Biraz daha taş kasmam lazım ben. Burada da demir buldum baya.
Altın var burada.
Videoda inşallah karanlık çıkmıyordur ya.
En kötü bir gama falan koyarız ya.
Böyle biraz taş toplayayım da. Bu demirleri falan. Burada ne var? Altın mı var?
Aldım redstone'u.
Bunun altını kazdığımda lava düşer miyim? Düşmem. Pişti mi yemekler?
Evet. Attım yere.
Biz burada yaşarız ha. <laughs>
<laughs> Evet.
Öyle güvenlik önlemleri. Güvenlikle alakalı
Güvenlikle alakalı hiçbir
Buraya sona kadar
sıkıntı yok.
sıkıntımız yok. Bu
inmeyelim ama değil mi?
Aşağı mı?
Çok uzak.
Oraya ikinci bölümde ineriz, aşağı gidiyordum. <laughs>
Olabilir evet.
Var ya gidiyordum. O zaman
Demirler pişmiş.
şöyle bir tane kazma yapayım. Demir. Sen de yap.
Bende var.
Ha, tamam o zaman. Sandık mandık şimdi buraya yerleşir miyiz? Onu bir konuşuruz ikinci bölümde. Ona göre ilerleriz.
Tamamdır.
İlk bölümü burada bitirelim mi yavaştan?
Tamam bitirelim.
O zaman arkadaşlar ilk bölümümüz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Serinin devamı için beğenileriniz bizim için çok önemli. O zaman bu bölümün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.